Aslı'nın deney odası.
I, I, hı?
Oh. Oh. Siz de içseydiniz keşke. Öyle tek başına. Neyse, soru geldi.
Hı?
Kağıt bardaklar nasıl oluyor da su geçirmiyorlar?
Sahiden nasıl oluyor acaba?
Ben şunu incelemek için alayım. Hem biraz kulaklarımız da dinlenmiş olur. Mikroskop görüntüsünü holograma veriyorum.
Hmm, bilemedim. Kağıttan başka bir kısım varsa da tam olarak anlaşılmıyor.
Hmm. Anlaşılan kağıt bardaklar tamamen kağıt değiller. Bunu aydınlatacak bir deney buldum sanırım.
Hadi yapalım.
Nedir malzemelerimiz?
Biraz aseton lazım.
Bir de kağıt bardak gerekecektir diye tahmin ediyorum.
Doğru tahmin ettin Mehmet.
E annenden isteyelim hemen.
Yok, bu oje çıkarmaya yarayan aseton değil. Katkısız hali. Dedemin atölyesinde biraz olacaktı.
E hadi koş o zaman.
Aseton tehlikeli bir madde olduğu için kullanırken eldiven ve gözlük takmakta fayda var arkadaşlar. Kağıt bardakların ana maddesi strafordur arkadaşlar. Yani bir çeşit köpük. Araştırmalarımıza göre bu madde asetonun içinde kolayca çözülecektir.
Anladım. Strafor çözülünce ortaya çıkacak kısımda bizim merak ettiğimiz yabancı madde olacak.
Hı hı.
Aa, bardak kayboldu gitti. Peki bu tortu nedir Aslan?
Araştırmalarımız gösteriyor ki bu kalan madde bir çeşit plastik. Bu plastik madde sıvının strafora temas edip ıslatmaması için bariyer oluşturuyor.
Ama plastikse bu bardaklar nasıl geri dönüştürülüyor?
Sorun da bu zaten Zeynep. Maalesef bu madde geri dönüştürülmesi oldukça zor bir madde.
Yani kullandığımız kağıt bardaklar çöpe mi gidiyor?
Maalesef öyle. Bir ton kağıt bardağın üretilmesi için tam on yedi ağaç kesiliyor arkadaşlar.
Bugünkü deneyimizin sonuna geldik arkadaşlar. Artık kağıt bardak kullanımımıza dikkat etsek fena olmaz diyorum. Siz ne dersiniz?
Merhaba arkadaşlar. Mehmet'le İllüzyon kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok görkemli bir numara paylaşacağım. Gördüğünüz gibi bardağımızda hiçbir hile yok. Şimdi bu bardağı kameraların önünde gözden kaybedeceğim. Hazır mısınız? Bir, iki ve üç. İşte. Hı? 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 Ama nasıl olur? Aslan.